Arkadaşlar hepinize yeniden merhaba. Ee, yeniden karşınızdayım yeni bir videoyla. Ee, bugün size tanıtacağım site Coinpayu. Ee, bu site bir önceki videoda A D B T C e, sitesini tanıtmıştım. Onunla aynı mantıkta ilerleyen bir site. E, ve tanıtımına başlayıp e, bu da çok kolay e, sitelerden, sistemlerden bir tanesi. E, Sitenin e, linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. E, artık zaten nasıl üye olunacağını biliyorsunuz. Zaten çok basit. E, A D B T C'de anlatmıştım. E, aynı e, bu sitede o şekilde üye oluyoruz. Üye olduktan sonra e, bu şekilde bir ekran açılıyor arkadaşlar. Böyle bir ekran açılıyor. Burada e, bizim işimiz olan yer e, Views A D S yazan yer. Buradaki bu üçlü. İlk başta burada zaten şey otuz otuz beş tane site açılıyor ama ben bugün hepsini çözdüm ve bunu çözdükten sonra atıyorum iki saatte bir, üç saatte bir vaktiniz oldukça girin bakın, böyle tekrardan yeniden siteler ekleniyor ve bunları bu şekilde çözeceğiz. Bakın bunları bugün aldım. Bakın burada hepsini çözdüm. Burada mesela bu yeni eklenmiş. Buna basıyorum ve arkada saniye işleme başlıyor. Yani on saniye geçiyor ve altı buçuk Satoshi. Burada hepsinin saniye ve Satoshi karşılığı var. Burada ben robot değilim diyorsunuz ve altı buçuk Satoshi ekleniyor. Bu kadar. altı buçuk Satoshi ekledi. Ve hepsinin dediğim gibi burada mesela yirmi saniyenin karşı dokuz, dokuz buçuk bu şekilde siteleri karşılığı var. Bunları çözüp e, topluyorsunuz. E, Bitcoin, bu sadece Bitcoin veriyor arkadaşlar ve çekim limiti de on bin, aklınızda olsun. Geliyoruz Windows A D S'ye. Bununki ondan biraz daha değişik. Burada da mesela e, üç tanesini çözmüştüm. Bu da dördüncü olarak eklenmiş. Burada da altı kere iki on iki. Bunu çözüyorsunuz bu şekilde. Verify diyorsunuz. Tekrardan istiyor. Bazen böyle iki kere istiyor ama genelde tek seferde oluyor. Open dediğinizde e, o sitenin linki açılıyor ve e, burada bu şekilde yukarıda mavi çizgi doluyor, görüyorsunuz. O dolacak ve dolduğunda da e, continue diyorsunuz. Continue dedik ve altı buçuk Satoshi aldık. E, burada da bakın burada bin dokuz yüz altmıştı, bin dokuz yüz yetmiş iki oldu yeni çözdüklerimizle beraber. Burada geçen bir çekim yaptım. Ee, zaten hani ödeme kanıtını görmeden kesinlikle, e, kanalımda tanıtmıyorum. Burada history diyelim. Burada bakın Withdraws'a geldiğinde, e, burada, e, Thodex'teki, e, Bitcoin adresimi buraya yapıştırdım ve on bin yüz elli beşi aldık. Birazdan size göstereceğim. Bunun sistemi de aynı arkadaşlar. Yani, e, A D B T C ile aynı. E, yani arkada sayıyor. Yani saniyesi siz başka bir şeyle uğraşırken de sayıyor. Bilginiz olsun. Ve A D B T C'nin de kanıtını gösterecektim size. Şu şekilde Thodex'e gelelim. Burada pinimizi girelim ve yani Thodex'e üye olmadıysanız muhakkak, e, üye olun. Bu Türk borsası arkadaşlar. Buraya atıp burada biriktirip, e, banka, yani banka I B A N'ına gönderip T L'ye çevirebiliyorsunuz yani. Bilginiz olsun. E, burada da bakın otuz beş bin doksan yedi, e, A D B T C'den gelen, hani geçen çekmiştik, videoyu izlemediyseniz izleyin. Bu on bin yüz elli beşte, e, CoinPay U'dan gelen. Bakın on bin yüz elli beş CoinPay U'dan gelen. E, bu iki siteye de üye olabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla toplayın. Toplanması zaten gördüğünüz gibi çok basit. A D B T C'nin tanıtımını da yapmıştım. Ee, onun da videosunu muhakkak izleyin. Sistemler aynı. Ben ikisini birden zaten saniyelerini işleterek ikisini birden topluyorum. Bilginiz olsun. Ee, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmadıysanız muhakkak abone olun. Bildirimleri açın. Bu tarz sistemlerden, e, öncelikle haberdar olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.